Sadaka Gölgesi Meryem Kampı'nda dağıtımlarımıza başladık. Su, kömür ve gıdadan oluşan kış paketimizi şu anda dağıtıyoruz elhamdülillah. Tüm bağışçılarımıza ve kardeşlerimize teşekkür ederiz. Evet, Meryem Kampı'nda yaklaşık 700 çadırımız var ve burada 2500 kişi ikamet ediyor. Kış geldi. Hazırlıklar son hızıyla devam ediyor ama maalesef imkanlar kısıtlı bildiğiniz üzere. En kısa zamanda buraya yeniden kömür, su ve gıda yardımı yapmak durumundayız. Siz değerli bağışçılarımızdan, takipçilerimizden, kardeşlerimiz adına yardım talep ediyoruz. Onların selamlarını ve dualarını iletiyoruz. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun, Allah kabul etsin.